Güvercin sevenlerden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size şöyle birkaç takım değişikliğimizden gene bahsetmek istedim. Bakın kazımız da güzel büyüdü. Erkek oldu. Bunlar gelen tavşanlarımız. Bahsetmiştim. Ve arkadaşlar şöyle. Bakın bu bizim Nazlımız. Ve arkadaşlar şimdi size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın. Burada bir tane böyle bir sabuni post mardinimiz var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Erkek. O erkeğimizi bir abimizden getirdim. Hatta Ümit abiden getirmiştim. Bir ev dolu satılık kuş diye paylaştığım kümesten getirdim onu. O yanındaki bak şu an yan yana duruyorlar. Altında yavruları var. O yavru büyüsün, o ikisini eşleyeceğim. Bakıcı yapacağım onları. Sonra bir tane de kendim uçurmak için Mardin getirdim. Şimdi size o Mardin'i de göstereyim. İrem bunu çağır yanına.
Gel. Çağırıyorum ya.
Yürü. Kıs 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 kıs.
Gel. Ya koşma kuşların üstüne.
Tamam otur bakayım sen oraya bir yere. Arkadaşlar gelelim Mardin'imize. Bu arada kuşlarımızdan değişiklikler oldu. Arkadaşlar giden kuşlarımız oldu. Şöyle yavrularımızın son durumunu göstereyim. Bakın burada bir tanesi var. Bakın maşallah güzel büyüdüler. Şu Arap bakıcımız yumurtladı buraya. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Hatta şöyle bir ışık yapayım. Işık yapayım. Rahatça görün. Yumurtladı. Bunun altına bangoların yumurtasını süreceğim. Sonra arkadaşlar bakın bango yavrumuza bakın. Kırmızı. <laughs> Maşallah.
Şöyle mardinimizi aldım. Size daha net göstereyim. Şöyle dışarıda. Rengini falan bilmiyorum. Böyle hafiften sabuniye benziyor. Arkadaşlar şöyle. Yemliği kaldır. Bu yemleri topla içine. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir mardin. Sazlı. İki kanadı da. Kuyruğunda elifi var. Mukufluk. Daha yavru. Bunu kendim uçuracağım sadece. Bunu ben dedem için uçuracağım bu hayvanı. Çünkü dedem benim Mardinci. Mardin besler. Ama şu an Mardin yok. Bunu biraz açacağım, sökeceğim. Yollar açıldığında Denizli'ye gideceğim inşallah. Giderken bu hayvanı da götüreceğim oraya. Dedeme. Onu götüreceğim. Sonra arkadaşlar bir de size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kuluçka makinesinden civcivlerimiz çıktı. Şükür güzel bir verim aldık. Böyle bir 56 tane yumurta koyduk. 45-46 kadar falan aldık. Yavru. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir de size böyle bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar. Bıldırcınlarımız geldi. 2, 4, 6, 7 tane. Bunların kaçı erkek kaçı dişi hiçbir fikrim yok. Bunların erkeklerine nasıl anlaşılır? Bakın büyük ihtimalle şu sarı olan dişi gibi duruyor. Hani kuşçu olarak şey yapayım diyorum. O dişi. Şu önümüzdeki bakın yukarı bakıyor şu. Şu da büyük ihtimalle dişi. Bir de şu arkadaki dişi galiba. Yani 3-4 tane dişi var galiba. Bunun dişi erkek olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Bilen arkadaşlar varsa yazarlarsa sevinirim. Ve arkadaşlar bir de işte sormak istediğim şey şu. Eğer hani bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar fikri olan gerçekten yorumlara yazarsa sevinirim. Şimdi bıldırcın ilk defa besliyorum böyle. Yani kendimde. Bu bıldırcınlara ben normalde bu kümese uçum kümesi yapacaktım. Sonradan vazgeçtik civcivlerimiz çıktığı için. Buraya civcivleri almayı düşündüm. Buraya civcivleri koyacağım. Sizce bunlar civcivlerle beraber dururlar mı? Yani civcivler işte 3-5 günlük falan, yani bir hafta 10 günlük falan oldu olacaklar yani neredeyse. Birkaç güne. Bunları yanına koyarsam bir şey olur mu? Yani hayvanlara zarar verirler mi? Onu sormak istedim. Bilen arkadaşlarımız varsa onu yazarsa sevinirim. Ve bunların dişi erkek olup olmadığı nasıl anlaşılıyor?
Onu bilenler yazarsa sevinirim. Bu da Nazlımız. Terliğimizi sileyim. Nazlım. Gel gel. Gel annem gel. Nazlımız da güzel büyüdü. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Göz bebeğim oldu benim ya. Canım ciğerim aşkım. Bakın arkadaşlar, çift markamı taktım ayağa. Bu benim çok güzel bir dönemi yavrusu. Bunun kardeşi Akkol. O nerede? Onu göstereyim tekrardan size. Bakın orada arkadaşlar. Şu. Kardeşi orada. Böyle arkadaşlar. Bunun rengini falan bilmiyorum. Mardin'in. Ha, bu arada arkadaşlar size kötü bir haber vermek istiyorum. Hani biliyorsunuz bir kaçak yakalanmıştım. Karabaş. Bakın o hayvan burada yok. Hani o hayvanın şimdi arkadaşlar içinizde soran diyen arkadaşlar da olmuş. Hani sahibini ara. Hani kuş sahibine yakışır demişsiniz. Arkadaşlar hayvanın ayağında sadece yerli karabaş yazıyordu. Hani telefon numarası falan yoktu. Hani sahibi eğer görüyorsa ulaşsın diye zaten ben orada markanın şeyini bile söylemiştim zaten. Hani öyle tuttum, hani hiç markayı bile söylemezdim yani. Geçmiş olsun der giderdim. Ama işte numara yoktu. Numara olmadığı için arayamadık zaten. Ve arkadaşlar dün akşam üzeri o Karabaşı Şahin'e verdik. Gitti güzelim hayvan Şahin'e. Gerçekten çok beğeniyordum kuşu. Yani uçuruyordum arkadaşlar. Yani yavrularımı falan peşine takıyordum. Şu yeni yeni uçacak olan yavrularımı. Yanında atıyordum. Çok yükseğe çıkartıyordu hayvanı yani. Birden böyle bir yükseğe götürüyordu hayvanları. Güzel bir kuştu yani, çok hoşuma gitti. Nasip olmadı. 3 kere uçurdum hayvanı. İlk uçurduğum zaman Şahin saldırdı. Alamadı. Kuyruğuna çarptı biraz. İndirdim. İşte aradan bir gün iki gün sonra falan bir daha uçurdum. Gene Şahin geldi, ona geldi. Gene alamadı. Kaçırdı. Dün uçurdum arkadaşlar. Kuşlar yükseğe çıktı böyle. Pul oldular. Pul sineğe çıktılar böyle. Nokta oldular. Açtım kümesi, indiriyorum. Yavrular güzelce sıktı geldi. Oyununu falan yapan yaptı. Her neyse. O kuşumuz da geldi arkadaşlar. Geldi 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 böyle. Çatının şuraya tam kondu konacak böyle. Vallahi şöyle bir yarım metre kadar falan mesafe vardır. Kanatlarını açtı böyle konacak. Birden nasıl geldi anlamadım. Şuradan bu taraftan geldi böyle şakadanak aldı gitti kuşu böyle. Yani hiç böyle hani görsem ıslık falan çalardım, açtı bir şey yapardık kaçsın diye de göremedim bile yani. O kadar savunmasız yakaladı hayvanı yani. Hayvan konma pozisyonuna geçti. O sırada geldi aldı.
Ve sonra arkadaşlar şu kırmızı kanatlarımız var bakın. Bunları takım yaptım. Mavi baskalarım burada. Bunları burada takım yaptım. Kara kuyruklarımı buraya attım. Bakın. Bunları böyle bir takım yapıyorum arkadaşlar. Şu öndeki dişi kırmızı kara kanatla eşliydi. Onları şu iki kara kuyruk eş vurdum. Sonra bunlar eşlendi. Bunları takım yaptım. Bunları döneklerle uçuracağım. Ve sonra arkadaşlar size son olarak şöyle bir şey paylaşayım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar Denizli'den kara kuyruk getirtiyorum. Ama ne kadar diyeyim? Arkadaşlar 30, 40, belki de 50. Yani şimdi benim orada dayım oturuyor. Dayıma söyledim. Dayım oradan işte toplayacak kara kuyruk. Getirecek. Bunlardan satacağımız olacak. Bakacağımız olacak. Yani hepsi şöyle arkadaşlar. Gelecek olanlar. Şöyle. Şöyle gelecek. Dişili erkekli, yavrulu mavrulu, zırtlı bırtlı. Doldurup getirttirecek arkadaşlar. Bunlardan satılık da olacak. Bir çifte çekilişi atabilirim onlardan. Yani haberiniz olsun. Böyle arkadaşlar. Yani güzel haberler vermek istedikçe hep bir haber, kötü bir haber dahil oluyor. Ama olsun. Buna da şükür. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere diyorum. Hayırlı cumalar. Allah'a emanetsiniz.